Zici Uluğ Bey, Timurlu hükümdarı, matematikçi ve astronom Uluğ Bey'in kendi kurduğu Semerkant Rasathanesi'nde devrin önemli ilim adamlarından oluşan bir ilmi heyet tarafından gerçekleştirilen gözlemlerin sonuçlarının toplandığı Türk ve İslam tarihinin önemli astronomi eserlerinden biridir. Uluğ Bey'e nispetle Zici Uluğ Bey adı verilen bu eserin hazırlatıcısı Uluğ Bey, Timur'un küçük oğlu Şahruh'un ilk evladı olarak 1394 yılında Azerbaycan'ın Sultaniye şehrinde dünyaya gelmiştir. Asıl adı Mehmet Turagay ya da Taragay olmakla birlikte dedesi Timur tarafından Ulu Bey anlamına gelen Uluğ Bey şeklinde çağrıldığı için bu isimle tanınmıştır. Küçük yaşlardan itibaren devlet yönetiminde görev alan ve yaklaşık 38 yıl geniş bir coğrafyayı yöneten Uluğ Bey, yine küçük yaşlardan beri büyük bir iştiyakla bağlandığı ilmi çalışmalar sebebiyle yönetim ve siyaset işlerinde fazla başarılı olamamıştır. Buna karşın yönetimi döneminde 2 adet önemli medrese ve 1 adet rasathane yaptırmış, Semerkand'ı önemli bir ilim ve sanat merkezi haline getirmiştir. Devrin en meşhur bilim adamlarını bu medreselerde toplamış, kendisi de Semerkant Medresesi'nde zaman zaman dersler vermiştir. İlme ve sanata olan düşkünlüğü, aynı zamanda onun sonunu hazırlayan sebeplerden de biri olmuştur. Uluğ Bey, oğlunun da içinde yer aldığı bir komployla önce hükümdarlık görevinden uzaklaştırılmış, ardından da 1449'da katledilmiştir.
Matematik, astronomi, mantık gibi ilimlerin yanı sıra dini ilimleri de tedris eden Uluğ Bey, aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'i 7 kıraat ekolüne göre okuyabilecek derecede kıraat ilmine vakıf bir kişidir. Tarihte ilim ve sanata destek veren pek çok hükümdar gelmişse de bizzat ilim adamı olan nadir hükümdarlardan biridir Uluğ Bey. Uluğ Bey, henüz genç yaşlarındayken İlhanlı hükümdarı Hülagü tarafından Nasreddin Tusi öncülüğünde kurulan Meraga'daki rasathanenin kalıntılarını görmüş, hükümdarlığı döneminde Semerkant'ta İslam aleminin ikinci önemli rasathanesini kurmuştur. Uluğ Bey, Meraga Rasathanesi tarafından hazırlanan Zici İlhani'de gördüğü ölçüm hataları ve eksikleri gidermek gayesiyle Kadızade-i Rumi, Gıyaseddin Cemşid, Ali Kuşçu gibi önemli alimlerin nezaretinde faaliyet gösteren Semerkant Rasathanesi heyetine Zici Uluğ Bey'i hazırlatmıştır. Hazırlanmasından kısa süre sonra hem İslam alemi hem de Avrupa'da büyük rağbet gören ve çığır açan Zici Uluğ Bey, 17. yüzyılda teleskopun bulunmasına kadar en mükemmel astronomi kataloğu ve konumsal astronominin temel kitabı olarak ilmi üstünlük ve etkinliğini sürdürmeyi başarmıştır. Dört kitaptan oluşan Zici Uluğ Bey, trigonometrik, astronomik, coğrafi ve astrolojik tablolar içermektedir. Birinci kitap, takvim ve kronoloji ile ilgilidir. Zaman hesaplamalarında farklı takvim sistemleri ve bunların birbirine çevrilmeleri hakkında bilgilere yer verilmiştir. İkinci kitap, pratik ve küresel astronomi hakkındadır. Bu kitapta sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant tablolarını içeren trigonometrik fonksiyonlar, gök küresi üzerinde bulunan ekvator, ekliptik ve ufuk koordinatları, meridyen doğrultusu, enlem ve boylam tayini, iki yıldız ve gezegen arasındaki uzaklık tayini, çeşitli coğrafi koordinatlar ve kıble yönü tayini konuları yer almaktadır.
Gezegenler ve yıldızlarla ilgili 3. kitapta Güneş, Ay ve gezegenlerin hareketleri, Ay ve Güneş tutulmaları, Güneş ve Ay'ın yerden uzaklığı konuları ele alınmaktadır. 1018 yıldızın adıyla yer aldığı yıldız kataloğunda yıldızların konumu ve koordinatları en doğru şekilde tespit edilmiştir. 4. kitapsa astroloji ile ilgilidir.